Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugün çok güzel bir konuğum var. Scorpion marka yeni kaskım. Tamamen karbon. Air 1400 Exo 1400 karbon. <laughs> Tam ismini ben de hatırlayamıyorum. Carbon Air 1400 Scorpion Exo 1400 Air Carbon öyle bir şey <laughs> diye geçiyor. Tam hatırlamıyorum. Tabii ki donanımlarımızı taktık. İşte interkomumuzu, GoPro'muzu taktık buraya. Şuraya yerleştirdim güzel bir şekilde. Ama konumuz bu değil. Konumuz bu güzel kask. Arkadaşlar kaskı birkaç gündür kullanıyorum. Çok hafif. En başta onu söyleyeyim. Şimdiye kadar kullandığım en hafif kask ve diğer kasklarımda yaşadığım bu boyun ağrıması vesaire, naked bir motosiklet kullanıyorum. Biliyorsunuz geçen haftalarda motosikletimi değiştirdim. Naked bir motosiklet kullanmaya başladım. Dik oturuşlu naked bir motosiklet kullanmaya başladım. Böyle düzelteyim. Ve biraz işte 80-90'ı geçtikten sonra 130'lara falan çıktığımdan sonra boynum aşırı ağrımaya başlıyordu diğer kasklarda. Ancak 1400 serisinde o kadar güzel bir aerodinami var ki yani şu arkadaki sivrilik vesaire boynumu kesinlikle yormuyor. En sevdiğim özelliği kesinlikle bu, içeriye hiç rüzgar sesi duymuyorum. Vizörü kapattıktan sonra yani bu kulak tıkaçlarını da kullanmayı bıraktım neredeyse. İçeride neredeyse hiç rüzgar uğultusu yok. Sadece dışarıdaki rüzgarın bu işte biraz bu uğultusu var. O da olur. Onun dışında çok fazla bir rüzgar sesi almıyorum. Ha, tabii ki bu havalandırmaları açarsanız içeri illaki rüzgar sesi alacaksınız. Onu da bu kulak tıkaçlarıyla çözüyorum rahatlıkla. Bunları da yine aynı şekilde Motomax'ten satın aldım. Kaskı satın aldığım gibi böyle de kutunun içinde çok güzel bir anahtarlık hediye ettiler. Kutu içeriği demişken kutunun içeriğinden şu an gösteremediğim içine taktığım, bu vizöre taktığım bir buhu önleyici pinlock çıkıyor. Daha sonra bu yine üzerindeki siyah vizör kutunun içinde çıkıyor. Üstünde bu beyaz da geliyor. Tam açmayayım. Şöyle çok güzel bir de kılıfı var gerçekten. Ya bunlar tasarımlar gerçekten ufak tefek detaylar. Çok yani kullanıma etkisi olmasa da kılıfın vesaire şu kılıfların insanı bir hoş ediyor. Çünkü bu kadar <laughs> verdiğiniz bir kaskta illaki bir görsellikte arıyorsunuz. Kask gerçekten yani racing bir kask değil ama çok tarz bir kask. Yani şehir içinde kullanıyorsanız vesaire kendisine baktırıyor bu kask. Herkesin de ilgi odağı oldu. İş yerinde motosiklet kullanan herkesin de ilgi odağı oldu. Çok fazla teknik özellik anlatmayacağım. Zaten sitesinde yazıyor teknik özellikleri. İşte burada içerisinde Ear Fit denen bu yanakları şişiren, yüzünüze tam oturmasını sağlayan bir sistem var. Yine hızlıca anlatayım. Şu double D bağlantılar ki dünyanın en güvenli bağlantısıdır. Bunlar titanyum arkadaşlar. Yani demir değil, titanyum, hafifliğinin en iyi anlatan materyallerden bir tanesi bu. Ayrıca Allah korusun kimsenin de başına gelmesini istemeyiz. Herhangi bir kaza, olumsuzluk durumunda kaskınızı hemen çözmek için emergency bantları mevcut. Sağlık ekipleri geldi mi buradan çıkartıp kaskı da kafanızdan rahatlıkla çıkartabiliyorlar. Ayrıca çok sevdiğim bir özelliği var. Burada arkadaşlar interkom veya kameranızın mikrofonunu artık nasıl hangisini takmak istiyorsanız buraya takmak için çok güzel bir yuva yapmışlar. Onu bile düşünmüşler. Bunun gibi çok güzel tasarım detayları var. İçerisinde ben şimdiye kadar kullandığım güneş vizörlü kasklar içinde en iyisi yine bu diyebilirim. Harika bir güneş vizörü var. Ben gözlük takıyorum ve gözlüğümü güneş çok rahatsız ediyor. Ancak bu güneş vizörüyle kesinlikle hiçbir rahatsızlık duymadım. Aynı şekilde sadece vizörü kapatıp, normal vizörü kapatıp da kullanmama rağmen ki çok koyu bir vizör değil, ben açık açık söyleyeyim size, smoke olarak geçiyor böyle, hafif daha dumanımsı. İşte tam açılımını bilmiyorum, İngilizcem <laughs> yeterli değil. Nasıl diyeyim, tamamen size görüşünüzü kapatmıyor, koyulaştırmıyor. Ancak güneşte çok güzel engelliyor. Ben yani biraz güneşte, güneş gözlüksüz veya işte motosiklet kullanırken koyu bir vizör yoksa önünde başı ağrıyan bir insanım kesinlikle. Gözüm özellikle çok ışığı çok emiyor. Neden öyle bilmiyorum. Allah'ım niye <laughs> öyle yarattın? Ama gerçekten kullandığım şimdiye kadar en iyi vizörlerden bir tanesi diyebilirim. En sevdiğim şeylerden bir tanesi de kesinlikle bu kask kılıfı. Ben kasklarıma çok önem veriyorum. Özellikle işte iş yerine gittiğim <laughs> zaman ayrı bir bölmem var. Oraya koyuyorum kaskını. Yani bu şey değil ya, kılıf değil. Bildiğiniz içinde elyaf <laughs> yorgan var arkadaşlar. O derece yani çizilmeleri engelleyecek gerçekten güzel bir malzeme. Ben ilk defa böyle bir kılıfı gördüm Scorpion'un içinde. Diğer kasklarımda görmemiştim. Hadi geçelim motosikletin içine.
Şimdi şurada hafif bir açık boşluk vuracağız. Oradan gideceğiz. Bir hızlanalım orada. Normalde hızlanmam ama kask testi için, <laughs> rüzgar testi için yapacağız. Bu arada arkadaşlar, masa başında söyledim mi hatırlamıyorum. Bir önceki gün çekmiştim masa başındaki videomuzu. Kaskın görüş açısı gerçekten mükemmel. Özellikle bugün iyice onu anladım. Yani hiç bozmuyor görüşünüzü. Bir, iki, şöyle geçeyim ben sola. Pinluk da gerçekten çok iş yapıyor. Şu an basıyoruz biraz.
100'e kadar çıktık. Ya ben çok az bir rüzgar sesi alıyorum kulağımda, kulak tıkacı olmadan. Yani 100 km hızda naked bir motosiklette gerçekten nispeten de rüzgarlı bir havada, çok fazla rüzgar yok. Gayet iyi bence. Kask oldukça güzel, kullanışlı, hafif. Yani sürüşünüzde gerçekten hafifliğini hissediyorsunuz. Yani hızlandıktan sonra bir o şeyiniz yok. Hani ağırlaşır ya kask bir süre sonra hızdan sonra. Bunda onu yaşamıyorsunuz. O özellikle arka tarafın tasarımından dolayı, o aerodinamiğinden dolayı kesinlikle bunu yaşamıyorsunuz. Ay. Uzun lafın kısası, tüm bunlar birleştiğinde fiyatını da göze alarak bence alınabilecek en iyi, en uygun fiyatlı karbon kask diye düşünüyorum. Ürün detayını da linkini de aşağıya bırakıyorum. Karar sizin ama tavsiyem, eğer İstanbul'daysanız biraz vaktinizi ayırın ve gidin kaskı inceleyin. Çok güzel renkleri de var. Ben mat siyahını tercih ettim ama çok farklı da bir sürü rengi var. Hadi görüşürüz. Ben de gideyim de karnımı doyurayım bari.